Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle poğaça tarifi, ağızda dağılan poğaça yapmak istiyorum. Malzemelerimiz yüz gram yumuşamış tereyağı olacak. Oda sıcaklığında yumuşak. bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, akı içine sarısı üzerine sürülecek. bir yemek kaşığı sirke, bir çay kaşığı tuz, dört yemek kaşığı yoğurt, dört su bardağı un, bir buçuk paket kabartma tozu kullanacağız. Yuvarlak şekiller yapabilirsiniz. İstediğiniz şekli yapıp tepsiye diziyorum. Ee, üzerine yumurta sarısı sürelim. İsterseniz çörek otu, susam serpebilirsiniz. Isıtılmış iki yüz derecede fırına pişmeye gönderelim. Fırından çıkan güzel poğaçalarımız bitmeye hazır. Yanında bir çayla sizler de denemelisiniz diyorum. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.